Evet arkadaşlar, bugün gene lol bebeğimizi tanıtacağız. Acaba hangisi? Arkamda arkadaşım kurbağa var. Şimdi acaba hangisi? Bakıyorum bakıyorum. Kilitli. Bu şekilde. Hemen buradan şifreleri aynı. Şeker şeftali duruyor şifreleri, şeker şeftali diye. Önce burayı açalım. Hop, minik ayakkabıları çıktı. Şu şekilde. Bir çift ayakkabı ve diğerini açalım. Hop. Bir kıyafet. Kendinden büyük ama olsun kıyafet. Burası açılmıyor. Açılsa sevinirdim. Altı şu şekilde açılıyor. Buraya ne koyuyorsun bilmiyorum da. Ben bir şey koymuyorum. Arkadaşlar burası açılmadığı için kır, kırıldım. Bir taç var. Ve bunlar var. Yapıştırmalar. Aa, yapıştırmaymış. Yapıştırmamışım. Bunu alıyoruz. Aynı şekilde dediğim gibi kafası zaten bunu çıkıyor, gözlerine, ellerine, ayaklarını koparabilirsiniz. Ama ben gene koparmadım. Şu şekilde. Bebek. Bebek bir lol bebek. Kafası. Böyle sanki büyükmüş gibi gözüküyor ama bebek. Bir lol bebek. Yine almıyoruz. Bir sürü lol bebeğim var. Şimdi gelin bunu giydirelim. Arkadaşlar burada bu bunun şifresi. Ama bunun şifresini bulamadık. Kaybettim şifrelerini. O yüzden de kırdık bu şekilde. Evet. Bununkini giydiriyoruz. Hemen kendinden büyük bir kıyafeti var dediğim gibi. Hemen şu şekilde. Giydirmesi çok zor. Şu anda zorlandım. Önceden zorlanıyordum. Hatırlayamıyorum. Hı. Bu şekilde oluyor. Tacını takıyoruz ama bunun arkasında şu şekilde şeyleri yok. Olsun, duruyor. Bu şekilde. Ya buraları kopuyormuş. Neyse. Koptum. Orası. Evet. Şimdi bu minik çok güzel ayakkabılarını giydirelim. Kısa bir video olacak arkadaşlar bu. Çünkü kısa bir lol bebek.
Hmm. Hemen şu şekilde böyle süsleri falan filan yok. Dediğim gibi bebek olduğu için şu şekilde oluyor. Ve şimdi hadi gelin toplayalım. Kutusunu alıyoruz arkadaşlar. Bu da kopmuyor. Şu şekilde tutabiliyorsun. İçecek böyle olabiliyor. Aynı şekilde burada da ayakta durabilir. Duramadı. Ama daha çok şurada ayakta durabilir. Hemen biz lol bebeğimizin eşyalarını çıkaralım. Hop. Bebeğimiz şurada kalsın. Ve hemen şuradan bakın arkadaşlar kapalı. Bakın böyle. Gördünüz mü, açılmıyor. Çünkü şifre yanlış. Şeker şeftali. Buraya hemen kıyafetini koyalım. Kapatalım. Açalım. Minik ayakkabılarını koyalım. Kapatalım. Arkadaşlar ben şuradan düşüyor. Açıldığı için kapağı direkt. Altına koyayım bari. Bilmiyorum bur- buradan çıkmadan ben gene de böyle koyayım. Hemen bebeğimizin böyle şeyini koyalım. Hop. Dediğim gibi gözlerini koparabilirsiniz ama gözlerini atmak zorundasınız. Ya da baş, burada benim sakladığım gibi yapıştırmaları çıkardım. Saklayabilirsiniz ama gözler takılmıyor bence. Hiç denemedim de. Evet. Herhalde önceden ben kıyafetini giydiriyormuşum. O yüzden zorlandım. Ve bunu koyuyoruz. Ve kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.